Bu çok zor, bunu bilmiyorum. <laughs> Başka? Geri kalan her şeye hayır diyebilirim ama dondurma çok severim o yüzden. Kimi söylesem başkasına ayıp olur. O yüzden bunu da pas geçme hakkımı kullanıyorum. Genelde kendimi çok rahat ifade edemiyorum. Daha rahat ifade edebilen birisi olmak isterdim. Köpek. Ben köpek çok severim. Köpeğim de var.
En sevdiğiniz 3 kahve çeşidi.
Kahve çok severim genel olarak. Filtre kahve, espresso, Türk kahvesi.
Saat kaç olursa olsun hayır diyemeyeceğiniz 3 abur cubur.
Dondurma. Sadece dondurma. Yani geri kalan her şeye hayır diyebilirim ama dondurma çok severim o yüzden. Yani dondurma saat kaç olursa olsun yerim.
Issız bir adaya düşseniz yanınıza almayacağınız 3 şey.
Bu çok zor, bunu bilmiyorum. <laughs> Başka?
Birlikte oynamak istediğiniz 3 oyuncu.
Çok var ama şimdi kimi söylesem başkasına ayıp olur. O yüzden bunu da pas geçme hakkımı kullanıyorum.
Çocukken sevdiğiniz 3 çizgi film.
Winnie the Pooh. Galiba Teletubbies'leri çok seviyordum. Daha da küçükken. Bir de 402 nolu sınıf. Onu da çok seviyordum.
Kendinizde değiştirmek isteyeceğiniz 3 özellik.
Kendimde değiştirmek isteyeceğim. Yani bilmiyorum. Biraz daha şey olmak isterdim herhalde. Daha rahat. Genelde kendimi çok rahat ifade edemiyorum. Daha rahat ifade edebilen birisi olmak isterdim. Bu bir tanesi yani. Ama diğerleri de şu anda tek cevap hakkımı kullanıyorum. Daha rahat kendimi ifade edebilmek isterdim.
Vakit geçirmekten keyif aldığınız 3 semt.
İstanbul'da Anadolu yakasında Kadıköy'ün her yerini seviyorum. Merkezini, Fenerbahçe'yi, Caddebostan'ı, Suadiye'yi, oraları çok seviyorum. Karşı tarafta daha böyle yeşil olan tarafları seviyorum. Belgrad olabilir, Belgrad'ı seviyorum. Galiba üçü geçtik.
En sevdiğiniz 3 yemek.
Mantı 1. Yaprak sarma çok severim. Üçüncü galiba et kavurma olabilir.
Kıyafet dolabınızda olmazsa olmaz 3 kıyafetiniz.
Tişört. Tişört giymeyi çok seviyorum. Olmazsa olmazlardan biri tişört. Düz siyah ya da beyaz tişört. Gömlek. Bir de renkli çorap.
En sevdiğiniz 3 hayvan.
Köpek. Ben köpek çok seviyorum. Köpeğim de var. Kedileri de çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. O yüzden sıralamayayım ama en çok köpekleri seviyorum.
En sevdiğiniz 3 kitap.
Zor. Martin Eden'ı çok seviyorum. Alper Canıgüz'ün Oğullar ve Rencide Ruhlar var. Onu çok seviyorum. En sevdiklerimden. Morfin var. Morfin de çok güzel kitaptı. O geldi şimdi.
En sevdiğiniz 3 film.
I Origins çok sevdiğim bir film. En sevdiğimi bilmiyorum ama çok severim. Snatch çok severim. En sevdiğin deyince insanın aklına gelmiyor <laughs> genelde. O yüzden böyle sevdiklerimi söylüyorum. Bir de Rüya İçin Ağıt. O da çok güzel filmdi. Şimdi aklıma o geldi.
Vazgeçemediğiniz 3 alışkanlık.
Vazgeçemediğim 3 alışkanlık. Düzen ya galiba birincisi düzen. Düzen, biraz düzenliyimdir yani. Düzenden çok vazgeçemem. Temizlik. Düzene katmadan ayrı bir parantezde temizlik. Bir de galiba sürekli müzik ya. Ben müzik dinlemeyi çok seviyorum. Onu da alışkanlık olarak katıyorsak müzik.
Sorularımıza cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.